Evet arkadaşlar, ee, tekrar yayını açtım. Ana sayfa. Hocam yayını tekrar açtım. Umarım gecikme yoktur. Bir like atın be. Bir like'a tıklayın aga. Like'a tıklayın arkadaşlar. Abanın like'a. Videoyu herkesle paylaşın yayını. Herkesle ki daha çok izlenmemiz olsun. Bu arada yeni gelenler e, yoruma selam yazarsanız isminizi okurum. Selam ya başka bir şey yazın chat'e. Okurum isminizi, haberiniz olsun. Dur ben de bir chat açacağım hocam, bekle. Şuradan sohbet küçült. Evet. Bu arada yeni gelenler chat'e selam yazın. Selam yazın ki isminizi göreyim. Kaç kişi izlediğim e, olduğunu göreyim arkadaşlar chatte. Şunu iki Sel e, Emel hoş geldin. Hoş geldin. İki kul. Aa, Esil. Aleykümselam, aleykümselam. Ara, arasana beni Kuzi.
Kuzi ara beni Kuzi. Ara beni ya da ben seni arayayım. Hemen Kuzi'mizi de. Bu arada arkadaşlar burada hava e, bok gibi. Kuzi'yi arıyorum. Niye arayamıyorsun? Yayına katıl işte ne güzel. Bu arada arkadaşlar P U B G ismimi gireceğim. Beraber ekleyin oynayalım. Ee, P U B G isim. Hemen sabitledim. Geliyorum arkadaşlar. Geliyorum. Sesimi kapatıp geliyorum.
Evet arkadaşlar geldim. Hemen videomuzun like, e, yayının like'ına bakalım, yenileyelim bir. Bir bakalım arkadaşlar kaç like olmuş. Yeni gelenler hoş geldiniz. Herkes bir like'a abansın. üç like olmuş. iki kul. Yeni gelenler hoş geldiniz. P U B G ismim yukarıda arkadaşlar, ekleyin oy-, oynayalım. Stumble Guys'da oynayabiliriz. Dur o-, onun da ismini vereyim. Benim chat nerede lan? Stumble Guys ismim bilmiyorum ama. Arkadaşlar bu sadece sohbet yayını bu arada, haberiniz olsun. Arkadaşlar ben size hemen bir siyah ekran vereceğim. Hemen bir siyah ekran vereceğim. İki dakika durun arkadaşlar siyah ekranda. Evet tamam. P U B G ismim sabitledim arkadaşlar. İlk yayın değil arkadaşlar. Bundan önce bir yayın açtım, onu göstereyim hatta. Bundan önce yayın açtım, onu kapatıp bir dakika sonra bunu açtım arkadaşlar. Bir şey eksik yaptım. Bakın ilk yayın on iki dakika önce. İlk yayın güzeldi. dört like olmuş. Kim geldi? Gelenler chat'e bir abansın böyle. Chat'e selam yazsın. Kim geldi? Videoyu arkadaşlarınıza paylaşın. Bir şeyler yapın. Daha çok çoğalalım. Oğlum dışarıda hayvan gibi fırtına var var ya. Gelenler. Arkadaşlar hadi hadi.
Arkadaşlarınıza paylaşın. Bir de kanala abone olmayanlar abone ol- olun. Ben şu chatimi ekrana alayım da. Bir dahakine daha profesyonel yaparız arkadaşlar yayını. İlk yayın olduğu için. Arkadaşlar hemencik buradan. Oğlum bu ne? Oha. Şu an dışarıyı görmeniz lazım. Chat'im ekranda dursun da. Fırtına kopuyor dışarıda. Evet, dışarıda fırtına kopuyor. Dışarıda cidden fırtına kopuyor aga. Arkadaşlar yayında herhangi bir donma falan var mı? Yayında gecikme var mı arkadaşlar? Abi yayın gecikmeli. Farkındayım. Arkadaşlar yayın kasıyor mu ya? Kasıyorsa kötü olur. Yayın kasıyor mu?
Ee, dur şuradan bakacağız. Yayında şey var, şey drop var. Yayında drop var, bunun farkındayım da. Yayında çok pis drop var bu arada. Bir yandan ben telefondan yayını izliyorum da. Yayında drop var, farkındayım. Siz benim yaptığımı gecikmeli görüyorsunuz yani. Drop o. O drop'u düzeltebilir miyim ki? Da geçiremem gibi. Yayında bir tık kasmalar var, farkındayım. Bilgisayardan kaynaklı. A- e, arkadaşlar geliyorum. Ee, şu benim belki oyun girebiliriz. Oyun oynayabiliriz arkadaşlar. Belki yayında oyun oynayabiliriz ama bu sohbet yayın olduğu için sohbet yayını olduğu için arkadaşlar bilmiyorum. Arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar yan hesaptan chat'e bir şeyler yazdım. Benim bu yan hesap arkadaşlar. Moderatör ekleyeceğim de. Benim yan hesap motor, moderatör ekleyeceğim. Mesaj attığım hesap motor, moderatör ekleyeceğim. Arkadaşlar ben geleceğim. Bekleyin.
Evet arkadaşlar geldim. Geldim, yayın gecikmeli. Yayın gecikmeli, onun farkındayım. Bir on yirmi saniye bir gecikme var ya. on yirmi saniye gecikme var da. Onu nasıl hallederiz bilmiyorum ya. Size ben ekran vermeyeceğim. Size iki dakika bir siyah ekran vereceğim arkadaşlar. iki dakika bir siyah ekranda bir durun be. Bu niye? Arkadaşlar. Sesim açık, dur sizi siyah ekrandan çıkartayım. Ee, şimdi anket yapacağım. Hangisi daha iyi diye bekleyin. Hangi chat daha iyi diye. Ee, hangi chat daha iyi diye anket yapacağım. Hmm, nereden yap? Ee, şu, hı. Ee, şuradan Buraya yapıştırdık. Ondan sonra buradan sohbete ayrı pencere dedik. Buradan bunu yaptık. Buradan bunu ekledik. Tamam dedik. Arkadaşlar oylama yapacağım. Anket başlat. Hangi chat? Sol, sağ. Arkadaşlar chat'e bir tane anket bıraktım. Anketi yapın. Anket bıraktım şu an chat'e. Ee, anket bıraktım. O B S'e geçtim. Hangi chat arkadaşlar? Bu, e, bu chat mi? E, arkasında bir şey olmayan chat mi, bu mu? Sol mu sağ mı? Sağ mı sol mu? E, chat chat'e bıraktım. Hangi chat arkadaşlar? Hangi chat? Oy verin. Hadi son beş dakika chat. Geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Geldim. Ya oğlum gecikme gecik gecikmeyi halledeceğiz bu arada. Hemen oylamaya bakacağım. yüzde yüz oranla sağ kazanmış. Sağ kazandığı için buradan O B S'imize gireceğiz. Şunu sileceğiz.
Bu chat görünüyor mu? Görünüyor ki. Ee, bu chat'i ben birazcık şuraya alayım. Chat şurada dursun aga. Benim chat'i oraya alayım. Benim chat burada. Tamam, anketi sonlandırdım. Anket bitti. Bir e, şey daha yapacağım, anket, bekleyin. Arkadaşlar hemen şuradan bir anket daha açacağım. Anket yayın ne zamana kadar sürsün? Hemen ne zamana kadar sürsün? iki otuz üç sıfır sıfır. Topluma sor dedik. Arkadaşlar anketi başlattım. Yayın ne zamana kadar sürsün? Arkadaşlar anketi başlattım. Yayın... Evet arkadaşlar, yayın ne zamana kadar sürsün? İki buçuğa mı, üçe mi? İki buçuk dediler. O zaman yayınımız arkadaşlar iki buçuğa kadar sürecek. Yani beş, altı, yedi, on bir dakikamız var. Anketi sonlandırdım. Akşam açmayı düşünür müyüm bilmiyorum. O kendi isteğime bağlı. <laughs> Yayın gecikmesini halledeceğim ben arkadaşlar bir dahaki yayına. Bundan sonra video atacağım bu yayından sonra. Arkadaşlar. Bir de size bir soru soracağım. Soru cevap yapacağız. Ee, Bundan sonra ne yayınları olsun? Sun. Evet, soruyu sordum, cevap bekliyorum. Bundan soru sordum arkadaşlar. Bundan sonra yayın yayınları ne olsun? Oyun olur, sohbet olur. Değişik şeyler olur yani. Ama e, soru cevap oturumunu sonlandır dedim. Er, evet arkadaşlar, e, yayını buçukta bitireceğiz dedik de erken bitireceğim yayını. Yayını erken bitireceğim. Yayını bitiriyorum arkadaşlar. E, akşam açmayı düşünüyorum. E, akşam açarım herhalde. Yayını şu anlık kapatacağım. Akşam tekrar burada olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.